Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Nestağfirullah el hayyel kayyum ve netubu ileyh. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Tarikat-ı Muhammediye isimli eserimizde yirminci rivayette dersimize devam ediyoruz. Hadisi İmam Tirmizi tahric etmiş, Hazreti Enes'ten rivayet ediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ki, ey oğlum, evladım, bir kimseye karşı kalbinde kin olmadan, düşmanlık olmadan sabahlamaya ve akşamlamaya gücün yetiyorsa bunu yap buyurdu. Sonra da dedi ki, ey oğlum, kalbi kin ve düşmanlıktan temiz tutmak benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimi severse beni sevmiş olur. Kim beni severse cennette benimle beraber olur buyurdu aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Hadis-i şerifin metni ve tercümesi bu şekilde. Şimdi birlikte mütalaa edelim hadis-i şerifi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinin dinimizdeki yeri ve sünnetini yaşamanın, anlamanın önemiyle alakalı bu aktardığımız rivayetler. Tabi sünnet deyince şimdilerde moda bir ifade var ya, onunla izah etmeye çalışayım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayat felsefesi, yaşam felsefesi, tercihi, yani sünnet deyince e, anlatmakta ve anlamakta biraz zorlanıyoruz ama bu yeni moda ifadeler biraz daha anlaşılıyor. Bakın, Peygamber Efendimizin hayat ölçüsü, yaşam şekli, hayat felsefesi bu ifadeleri karşılar, hatta daha fazlasını karşılar sünnet ifadesi. Lütfen sünnet dediğimizde bunları ve fazlasını anlamaya gayret edelim. Efendimiz Aleyhisselam'dan Hazreti Enes radıyallahu anhu rivayet ediyor. Hazreti Enes Efendimiz Aleyhisselam ona bu şekilde hitap ediyor. Ya büneyye. Yani biz Türkçe'ye ter- tercüme ederken ey oğulcağızım şeklinde tercüme ediliyor genelde. Cana yakın, içten bir ifade. Hani biz de yavrum, gözüm, canım deriz ya, aslında ona tekabül eden bir ifade ama e, kelime kelimesine aktarmak gerekiyor veya bazen yanlış anlaşılabiliyor.
Ya büneyye, evladım, eğer gücün yeterse sabahla ve akşamla kalbinde hiçbir kimseye karşı kin, nefret beslemeden bunu yap. Gücün yetiyorsa buyuruyor Efendimiz aleyhisselam. Bu hususta bir tembihi var Hazreti Enes'e, tabi hepimize, onun şahsında. Sonra Efendimiz sözlerine şöyle devam etti yine. Ey yavrum, ey oğlum, evladım, işte bu benim sünnetimdendir. Yani kalbinde insanlara karşı kin, nefret, düşmanlık beslememek, temiz tutmak benim sünnetimdendir. Ne demek bak, sünneti nasıl anlamamız gerektiğini fark edebiliyor muyuz? Bakın, kalbimde başkalarına karşı kin ve nefret bulundurmamak benim sünnetimdendir. Şimdi bizim bugüne kadar anladığımız sünnet kapsamının dışına çıktı değil mi? Daha tafsilatlı, daha geniş bir alana yayıldı şimdi sünnet tabiri. Peygamber aleyhisselamın modası diyebilirsiniz. Hani giyim, kuşam, hal, hareket, Peygamber aleyhisselamın tavrı, Peygamber aleyhisselamın mantığı, Peygamber aleyhisselamın dünya görüşü, ahiret görüşü, Peygamber aleyhisselamın yaşam ölçüsü, hayat felsefesi, Peygamber aleyhisselamın düsturları, usulü gibi kelimelerle, tariflerle açıklamaya çalışabiliriz veya anlamaya çalışabiliriz sünneti. İşte bu benim sünnetimdendir. Kim benim sünnetimi yaşatırsa, ifade öyle. Kim benim sünnetimi yaşatırsa muhakkak ki o kişi beni seviyor demektir. Ve kim de beni severse o kişi cennette benimle beraberdir. Kim benim hayat düsturumu, kim benim, hani haşa Efendimiz böyle demiyor, sünnet felsefedir demek amacıyla da söylemiyorum. Haşa. Ama biz şimdi bu yeni moda tabirleri anlayabiliyoruz da kadim ifadeleri anlamakta güçlük çekiyoruz ya. O yüzden anlayabilelim, an, anlayışımıza yaklaştırmak amacıyla söylüyorum bunu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın mefkuresi, fikir dünyası, inanç dünyası, yaşam tarzı, ahlakı, bunların hepsini sünnet kapsamı içerisinde düşüneceğiz. İşte kim benim sünnetimi yaşatırsa, yani kim benim fikirlerimi, getirdiklerimi, tebliğ ettiklerimi, anlattıklarımı kim yaşatırsa muhakkak ki o beni seviyor. Yani beni sevdiği için bunu yapar. Beni seven sünnetimi sever. Sünnetimi seven beni sever. Ve kim beni seviyorsa o kimse cennette benimle beraberdir buyurur Efendimiz Aleyhisselam. Şimdi okuduğumuz eserde de bu hadis-i şerifle ilgili şöyle bir izah ve açıklama yapılmış.
Şayet bir kimse Resulullah'ı sevmezse, ne'udhu billahi teala, Allah'ın böyle bir nasipsizlikten bizi muhafaza eylesin. Onun sünnetini sevmesi de mümkün değildir. Peygamberi sevmeyen bir insanın Peygamber aleyhisselamın az evvel anlatmaya çalıştığımız çerçevede düşünün lütfen, sünnetini sevmesi e, mümkün değildir. Sünnet sevgisi o sünnetin sahibini sevmekten meydana gelir. Sünnet sevgisinin o sünnetin sahibini sevmeye bir vesile olması da ihtimaldir. Hani günümüzde de sevdiğimiz bir sanatçı, sevdiğimiz bir sporcu, aktör, ona karşı olan sevgimiz, hayranlığımız bizi onun gibi giyinmeye, onun gibi tavır takınmaya, hal ve hareketlerimizi ona benzetmeye, tıraşımızdan işte giydiğimiz elbisenin rengine varıncaya kadar, oturmamızdan ses tonumuza varıncaya kadar onu taklit etmeye bizi sevk eder. Sevgi, hayranlık böyle bir hale bürür insanı. İşte Peygamber aleyhisselama hayran olan, Peygamber aleyhisselamı seven insanlar da oturmasında, kalkmasında, konuşmasında, ahlakında, inancında hep Peygamber aleyhisselamı taklit etme arzusu hisseder. Bunu zoraki değil, zorlanarak değil, seve seve yapar. Çünkü o peygambere hastadır. Peygamber hayranıdır. Allah bize de öyle olmak nasip eylesin. O halde Resulullah'ın sevgisinin kemalini elde edemeyen bir kimse sünnete yapışsın ve devam etsin. Zaman içerisinde kendisinde Peygamber aleyhisselamın sevgisinin meydana geldiğini görecektir. Nitekim alimlerimiz demişler ki Allahü Teala'nın Celle Celaluhu sevgisini elde etmenin yolu onu anmak, onu hatırlamak, onu zikretmektir. Onu anmayı çoğaltmak muhabbeti ilahiyenin meydana gelmesine sebep olur. İmam-ı Kastelani'nin Mevahibul Ledünniye adlı kitabında şu şekilde yazılmıştır. Resulullah'ın sünnetini ve hadis-i şeriflerini okumayı sevmek, Resulullah sevgisinin alametlerindendir. Onun hayat tarzını benimsemek, onun yaşam tarzını kendisinde yaşatmak, taklit etmek ve onunla ilgili şeyleri okumak, okumayı sevmek, Peygamber aleyhisselamın sevgisinin alametidir. Zira kalbine imanın tadı giren bir kimse, Allahü Teala'nın Celle Celaluhu ayetlerinden birini veya Allah elçisinin hadis-i şeriflerinden birini işittiğinde bu kelimeler, bu cümleler onun ruhunu, kalbini, nefsini, Bütün hücrelerini hemen kendisine cezbeder, çeker ve onun her tarafını kaplar. O zaman o kişinin her saç kılı bir kulak, her zerresi bir göz olur. Bütün benliğiyle, bütün varlığıyla duyar, bütün benliğiyle görür. Bu durumda kalp de nurlanır. Kişinin sırları, sır denilen latifeleri parlar. Bürhanların zuhuru esnasında hakikat denizinin dalgaları kendisine vurup durur. Onun şefkatli dokunuşlarıyla suya kanar diye anlatılmış Mevahibul Ledünniye isimli eserde. Ne kadar güzel, ne kadar tatlı anlatmışlar. Bir şey anlamasam da güzel bir şey olduğunu hissedebildik elhamdülillah. Başka bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz kişi sevdiğiyle beraberdir buyurmuştur. Bir diğer hadis-i şerifte de kim bir topluluğu, bir cemiyeti, bir kavmi, milleti severse onlarla beraber haşrolunur buyurmuştur Efendimiz aleyhissalatu vesselam. İlk okuduğumda beni çok şaşırtan bir rivayete geldik şimdi. Çok ilginç, yani şaşırtan derken ilgimi çeken. İmam Darimi tahric etmiş, Cabir radıyallahu anhu'dan rivayet ediyor. Ömer radıyallahu anhu Peygamber Efendimiz aleyhisselama gelerek şöyle dedi. Biz Yahudilerden bir takım sözler, bir takım meseleler işitiyoruz, dinliyoruz ki çok taaccüp ediyoruz. Acayip ilgimizi çekiyor, dikkatimizi çekiyor. Müsaadeniz olur mu bunlardan bir kısmını yazsak? Yani bunlardan hoşumuza gideni yazabilir miyiz diye Yahudilerin anlattığı bir takım meselelerden, hadiselerden bazı şeyleri yazmak için Peygamber Efendimiz'e danışıyor. Kim? Hazreti Ömer radıyallahu anhu. Yahudi ve Hristiyanların şaşırıp kaldıkları, bocalayıp durdukları gibi siz de şaşırıp kalmak, bocalayıp durmak mı istersiniz? Ben size bembeyaz, tertemiz olanı getirdim. Musa aleyhisselam dirilecek olsa başka bir şey yapmaz, ancak bana uyar. Şayet Musa aleyhisselam dirilecek olsa sadece bana tabi olur buyurdu Efendimiz aleyhisselam. Yahudilerin anlattıkları burada Müslümanların dikkatini celbetmek, kafalarını karıştırmak için tuhaf, ilginç hikayeler, kıssalar e, anlatıyorlar idi. E şimdi ister istemez hiç duymadıkları, onların ilgisini çeken acayip meseleler olunca e, Hazreti Ömer bunlardan bazısını yazabilir miyiz, bir sakınca var mı diye Efendimiz'e sordu.
Bu ilmi bir mesele değil. Çünkü ilimle, bilimle alakalı Efendimizin talimatı putperest, müşrik, ata ota böceğe bile tapan kavimlerde bile olsa ilim, bilim onun tahsil edilmesini emrediyor. Ama buradaki uydurma, afaki, efsanevari hikayeler, kıssalar, bunlara gerek yok buyuruyor Efendimiz. Onlarla meşgul olmayın. Yahudilerin, Hristiyanların işin sonunu düşünmeden yaptıkları işler neticesinde şaşırıp kaldıkları, bocalayıp yollarını kaybettikleri gibi mi olmak istersiniz siz de? Ben size tertemiz, bembeyaz olanla geldim. Benim getirdiğimle ahiretle ilgili, dinle ilgili, peygamberlerle ilgili, Allah ile ilgili benim getirdiklerim size yeter de artar bile demektir bu. Bakın, bırakın Yahudilerin söylediklerini, onların içerisine yalan yanlış işlerde karışmış durumda. Velev ki Musa kalkıp gelecek olsa, o dahi bana tabi olur, bana uyar, başka bir şey yapmazdı buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Ama bugün ümmet o peygamberi, o peygamberin getirdiği tertemiz, pırıl pırıl, mis gibi şeriatı, dini bırakıp da ne ödüğü belirsiz üç beş tane soysuzun, abdestsiz, gusülsüz, dinsiz, imansız insanın fikriyatını alıyor, taklit ediyor. Hayatında onlarla tanzim etmeye çalışıyor. Allah bize akıl fikir versin. Allah bize hidayet versin. Bizim şu an en iyi tanımamız gereken kişi, en çok tanımamız gereken kişi ve yaratılmışlar içerisinde en çok sevmemiz gereken kişi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Dünyada huzur, ahirette de kurtuluş onu sevmekten geçer. Mabudumuz, Rabbimiz bir tek olan ilah Allah Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri'dir. Yaratılmışlar içerisinde en çok sevilecekten bahsettim. Lütfen birbirine karışmasın. Allah Zülcelal Hazretlerine emanet olun. Dua eder, dualarınızı beklerim. Esselamu Aleyküm.